Peki en üst potansiyelini, yeteneklerini ortaya koymayı engelleyen ne gibi durumlar var? Kişinin yeteneğini, kişinin zekasını, kişinin topluma faydalı olmasını engelleyen şeylerden bir tanesinden bahsetmek istiyoruz size. Bunlardan bir tanesi sosyal fobi. Sosyal fobi nedir? Düşünün ki sosyal fobi yaşayan bir insan sahnede, topluluk önünde, büyük bir kalabalık önünde kendisini çıplak gibi hisseder. Sahnede, kalabalık önünde kendini çıplak olarak hayal eden, düşünen bir insan nasıl duygular içindeyse, neler hissediyorsa bir sosyal fobisi olan insan da kalabalık karşısında, insanlar karşısında, topluluk içinde aynı duyguları yaşamaktadır. Dolayısıyla ne olmaktadır? Sosyal fobisi olan insan kalabalık ortamlara girmekten kaçma yoluna gitmektedir. Dışarılarda tuvalete gitmekten kaçmaktadır, yeni insanlarla tanışmaktan kaçmaktadır, misafirliğe gitmekten kaçmaktadır. Hele hele gözüne bakılması onun için çok tehdit edici olarak algılanır. Yeni insanlarla tanışmak oldukça güçtür. İnsanlarla sohbet etmek oldukça güçtür. Neden güçtür? Çünkü karşılaştığı her insanın gördüğü kalabalık çoğaldıkça kaygısı, stresi artmaktadır. Çünkü bu insanların kendisini yargıladığını, kendisini değerlendirdiğini, sürekli kendisini takip ettiğini, ölçüp biçtiği duygusu içindedir. Ve sürekli büyük bir sınavdan geçiyormuş duygusuyla kafasında bazı otomatikleşmiş hatalı düşünceler geçmektedir. Ve sürekli sosyal fobisi olan kişi de kafasındaki bu oluşmuş olan otomatik düşünceleri test etme yolundadır. Peki nedir bu otomatik düşünceler? İnsanlar beni yargılayacaklar. Ben uygun olmayan bir davranışta bulunacağım ve komik duruma düşeceğim. İnsanlar dalga geçecekler. Ben hata yapacağım. Ben ayıp bir duruma düşeceğim. Evet, kişi kendisiyle ilgili oldukça negatif duygular içindedir. Bir şeyi başarabileceğine olan inancı oldukça azdır. Kendini değersiz hissetmektedir, kendisini yetersiz hissetmektedir. Bir şeyi yapmaya başladığı zaman dikkati, bir performans göstermeye başladığı zaman dikkati daha çok kendi içsel duyumlarına yönelmektedir. Ve yargılandığı, değerlendirildiği, aptal durumuna düşeceğiyle ilgili yoğun fikirleri vardır. Bu fikirler ise kişinin performansını oldukça olumsuz yönde etkilemektedir. Çünkü kişinin bedeninde o sırada bir takım fizyolojik belirtiler de ortaya çıkmaktadır. Bunlar nelerdir? Ağız kuruluğudur, sıcak soğuk basmasıdır, terlemedir, titremedir, midede acayiplik hissi veya mide ağrıları, baş ağrıları, yutkunma güçlükleri, sesin titremesi, vücudunun bir kısmında titremeler ve bunların olmasıyla birlikte kişinin dikkati daha çok bu bedensel duyularına Yönelmekte. Bu bedensel duyumları da kişi abartılı bir şekilde büyütmektedir. Abartılı bir şekilde algılamaktadır. Dolayısıyla ta başta diğer insanların kendisini olumsuz yargılayacağı, değerlendireceğiyle olan inancı da pekişmektedir. Böylece sanki kendini gerçekleştiren bir kehanet gibi kişi negatif düşüncelerinin adeta gerçekleştiğini, işte tahmin ettiğim yerine geliyor düşüncesiyle o ortamlardan kaçmaktadır. Bu ortamlardan kaçtıkça, bu kalabalık ortamlara girmedikçe iş yaşamı olumsuz etkilenmekte, performans göstereceği mesleğiyle ilgili, yaratıcılığıyla ilgili alanlar zedelenmekte ve kişi gittikçe izole bir yaşama doğru dönmektedir. Kişi toplumdan, sosyal ortamlardan kendini soyutladıkça da kişide depresyon gelişmektedir. Bu kişiler sağlık kuruluşuna başvurma sebepleri arasında ikincil olarak gelişen depresyondur veya diğer sağlık sorunlarıdır. Bunlardan dolayı yardım almaya giderler psikiyatriye, psikoloğa veya herhangi bir uzmana. Sosyal fobisi olanlar çok fazla gidip tedaviye maalesef başvurmuyorlar. Başlangıç yaşına baktığımızda 10-15 yaşlarında başlıyor ama kişilerin tedavi almaları 30-40 yaşlarını buluyor. 10-15 yaşlarında başlaması demek aslında ergenlik problemlerinin de işin içine girmesi demektir. Eğitim dönemi demektir. Dolayısıyla kişinin eğitim problemlerinin de ortaya çıkması demektir. Kişinin verimini engellemesi, eğitiminin sekteye uğraması demektir. Büyük bölümünde bir tutarsızlık vardır ve eğitimleri de maalesef sekteye uğramaktadır. İş yaşamları kopuk kopuktur, bölük pörçüktür. İş yaşamında çok fazla başarılı değillerdir. Sosyal fobinin ikincil olarak geliştiği bazı hastalıklar, durumlar vardır. Örneğin nörolojik rahatsızlıklar, Parkinson gibi rahatsızlıklar. Onun dışında beden dismorfik bozukluğu. Beden dismorfik bozukluğu nedir? Kişi vücudundaki herhangi bir yeri beğenmemektedir. Tekrar tekrar saatlerce aynaya bakmakta, orayla ilgili rahatsızlığı vardır ve kişinin o beğenmediği, rahatsız olduğu vücut bölgesiyle ilgili olumsuz kaygıları nedeniyle kendini izole etmektedir. Topluluk içinde kendini kötü hissetmektedir. Çekingen kişilik bozukluğu, utangaç kişilik bozukluğundaki belirtiler sosyal fobiden farklıdır. Çünkü o kişiler rahatsızlık duyarlar, kendilerini kötü hissederler ama o ortamlarda bulunmaya devam ederler. Oysa sosyal fobik o ortamlarda bulunmaya çok fazla katlanamaz. Çünkü çok yoğun bir korku, yoğun bir sıkıntı, yoğun bir gerilim içindedir. Bu gerilimden kaçıp kurtulmak ister veya mümkünse buraya girmek istemez. Sosyal fobi yaşayan insan bir ortama girmeden önce Bir, önce korkuları vardır, kaygıları vardır. Kafasında bir tasarımı vardır. Ben bir yere girdiğimde şöyle şöyle değerlendirecekler, kötü duruma düşeceğim, utanacak şeyler yapacağım, elimden olmadan kendimi zor duruma düşürecek bazı hareketlerde bulunacağım diye düşünebilir. Dışarıda yemek yemek istemez, kalabalık içinde telefonla konuşmak istemez veya herhangi bir faaliyette insanlar karşısında bulunmak onun için zulümdür gerçekten. Yaşamını oldukça zora sokan bir şeydir. Bunların hepsine baktığımızda aslında kişinin yaşamında geçmişte ta çocukluğundaki bazı travmatik yaşantılar, kişi o travmatik yaşantıları bir yerde bir yaşantı oluşuyor, onu genelleyerek bütün ortamlara yayıyor. Sosyal fobiyi ikiye ayırabiliriz. Kişiler belirli sosyal durumlarda kaygı yaşayabilirler veya genel sosyal fobi. Genelde bütün sosyal ortamlar, bütün kalabalıkları risk olarak görürler. Bazı insanlar için de belirli durumlardır. Örneğin bir topluluk karşısında konuşma yapmak, insanlara bir şeyi anlatmak, insanlara aykırı fikirlerini ifade etmek onlar için oldukça riskli, oldukça zor durumlardır. Anne baba tutumlarının da bunda payı olduğunu söylemek isteriz. Özellikle çocuk yetiştirirken çok koruyucu olan ailelerde, çocuğun bireysel olarak ortaya çıkmasını engelleyen ailelerde sosyal fobinin çıkma olasılığı var. İkincisi, sürekli reddedilen, onaylanmayan, sürekli horlanan, sürekli eleştirilen çocuklarda da ileride sosyal fobinin çıkma olasılığı oldukça yüksektir. %2, %3 oranında görülmekte ve ülkemizde özellikle 3 milyondan fazla sosyal fobisi olan insan olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve bu sosyal fobisi olan insanlar yaşamdaki verimliliğini alt düzeyde olmakla birlikte yaşamda mutsuzdurlar. Çünkü kendini ortaya koyamamaktadırlar. Kabul edilmeyeceği inancı, duygusu içindedir. Kafalarındaki düşünce otomatik olarak negatif bir sürü düşünceler, bir sürü inançlar vardır. Ve bu inançlarda kendisiyle ilgili negatif bir şey yapamayacağı, üstesinden gelemeyeceği, aptal durumuna düşeceği, kendisinin yetersiz olduğuyla ilgili inançları ve korkularıdır. Bu korkular da düşünce düzeyinde oldukça kafalarında büyütülmüştür ve yaşamda kendilerini geriye çekerek adeta kendilerini mutsuzluğa, kendilerini yalnızlığa mahkum eden bir duruma düşmüşlerdir. Evet, sosyal fobi nedir diye izleyicilerimize sorduk. Daha doğrusu sokaktaki insana sorduk bu konuda neler düşünüyorlar diye. Bakalım neler demişler.
Siz sosyal fobi diye bir şey duydunuz mu?
Sosyal fobi. Kalabalıklar içinde olma fobisi mi? Evet, olabilir.
Yani insanın günlük hayatta beraber diyaloğa girdiği insanlarla ilgili yaşadığı korkular olabilir diye düşünüyorum.
Sosyal fobi diye bir şey yani asosyallik anlamında bir benzer bir şey midir bilmiyorum ama öyle bir yani sosyal fobi öyle bir şey olduğunu düşünüyorum.
İnsanın sosyal hayatında çok başarılı olmayıp kendi içine kapanması, belki insanlarla iletişiminden korkması olabilir.
Etrafınızda sosyal fobi yaşayan arkadaş ya da ne bileyim çevrenizde insanlar tanıyor musunuz?
Yani ben bir arkadaşımdan şüphelenmiştim ama o da yani sonuçta gereğine göre yaşamasını öğrenip insanlarla iletişim haline geçmekle sosyal fobisini yendi.
Hayır, tanımıyorum. Yani bilemedim. Hayır, tanımıyorum.
Şöyle bir düşündüm ama çevremde öyle biri yok. Daha çok tam tersi, çok sosyal olanlar, sürekli gezenler, sosyal aktivitelere fazla katılan çevrem var yani.
Bir sosyal fobi yaşayan bir insan sizce ne yapmalı?
Öncelikle tabii bir psikologla görüşmesini tavsiye ederdim. Çünkü bunun ardında yatan başka sebepler muhakkak ki var. Onlarla psikolog desteğiyle birlikte bu ortaya çıkar ve bunun çözümlenmesi gerekir. Ondan sonra zaten bir tedavi gerekiyorsa bir tedavi aşaması vardır. O şekilde destek olmaya çalışırdım eğer öyle biri olsaydı da eğer.
Kesinlikle çok fazla kitap okumalı. Evet, sosyal fobi yaşıyorsa kitap okuyup özellikle kişisel gelişim kitaplarıyla kendisini geliştirebilir.
Yani sosyal fobi yaşayan birisi mutlaka ki sosyal insanlara erişmeli ve sosyal insanlara ulaşıp kendi o sosyal fobiyi kırması için bu yönde adımlar atması gerekiyor.
Evet, sokaktaki insan böyle diyor sosyal fobi ile ilgili. Sosyal fobi de belli bir sürenin geçmesi gerekir, kişinin yaşamını engellemesi gerekir, işlevselliğini bozması gerekir. Yoksa geçici bir dönemle kişinin bir konuda utanç duyması, herhangi bir durumda kendini rahatsız hissetmesi durumu değildir. Bazen olumsuz negatif yaşantılar vardır. Kişi kendisini kötü hisseder, aynı ortama girdiğinde bir çekingenlik hisseder. Bunlar değildir sosyal fobi. Uzun sürecek sosyal fobi kişinin yaşamına büyük ölçüde sirayet edecek, yaşamını bozacak, yaşamındaki işlevsel alanlarını zedeleyecek. O zaman biz buna sosyal fobi teşhisi koyuyoruz ve psikologdan yardım almanız, tedavi olmanız gerekir diye kişilere öneriyoruz. Biliyor musunuz ki tiyatrocuların, sanatçıların, sahne önünde iş yapan insanların büyük bölümünde aslında geçmişinde sosyal fobi vardır. Kontür bir davranış olarak bu alanın üstesinden gelmişler ve bu şekilde performans gösteren bir alana girmişler. Hiçbir şey çözümsüz değildir. Sosyal fobisi olan bir insan Bir performans sergileyeceği sahne önünde binlerce insana hitap edecek bir duruma çok rahatlıkla gelebilir. Bunun üstesinden herkesin, hepsinin gelme potansiyeli vardır. Yeter ki uzmanla çalışılsın, bunun üstesinden gelinsin. Bu tedavi edilebilen bir durumdur. Bunun farkında olmak, etrafınızda böyle yaşayan insanlar varsa bunun üstesinden gelebileceklerini onlara söylemek, desteklemek ve de onların psikolojik destek almalarını, tedavi almalarını önermek önemli bir farkındalıktır. Evet, bu hafta da sosyal fobiden konuştuk. Gelecek hafta görüşünceye dek hoşça kalın.